Her gün güncel ve düzenli videolarla TürkSavunma YouTube kanalından tüm takipçilerimiz ve askeri teknolojileri yüksek çözünürlükte kaliteli olarak kanalımızdan takip etmeyi tercih eden herkese selamlar. Kanalımıza abone olup, yorum yazarak destek olabilirsiniz. Baykar tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirilen silahlı insansız hava aracı Bayraktar T B iki'ye bir talep daha bekleniyor. Türk güvenlik güçlerinin envanterinde bulunan ve bölücü terör örgütünün faaliyetlerine karşı başarılı görevler icra eden Bayraktar T B iki SİHA'lar özellikle çevre ülkelerde de aktif olarak kullanılıyor. Libya İç Savaşı'nda, Azerbaycan'ın Ermenistan'dan Dağlık Karabağ'ı geri aldığı ikinci Karabağ Savaşı'nda ve son olarak Rusya-Ukrayna Savaşı'nda aktif olarak kullanılmasıyla tüm dünyaya adını duyuran Bayraktar T B iki, şimdiye kadar yaklaşık otuz ülkeye ihraç edildi. Şimdi onlara bir yenisi daha eklenebilir. Türkiye'nin önde gelen savunma sanayi şirketlerinden Baykar tarafından geliştirilen Bayraktar T B iki silahlı insansız hava aracının da ihracat yolculuğu devam ediyor. Japonya Savunma Bakanlığı, iki bin yirmi üç mali yılı bütçesi kapsamında Bayraktar T B iki'yi deneme amaçlı olarak devreye alacak ve Japon Kara Öz Savunma Kuvvetleri tarafından testlere tabi tutulacak. Testlerin ardından Japonya'nın yüksek adetlerde Bayraktar T B iki siha siparişi vermesi ve hatta bu alanda Baykar ile işbirliği gerçekleştirmesi bekleniyor. Japon basınına göre, Japonya Savunma Bakanlığı, iki bin yirmi üç mali yılı bütçesi kapsamında Bayraktar T B iki SİHA'yı deneme amaçlı olarak devreye alacak ve Japon Kara Öz Savunma Kuvvetleri tarafından testlere tabi tutulacak. Testlerin ardından Japonya'nın yüksek adetlerde Bayraktar T B iki siha siparişi vermesi ve hatta bu alanda Baykar ile işbirliği gerçekleştirmesi bekleniyor. Japonya'nın Ankara Büyükelçisi Suzuki Kazuhiro da, bir Nisan'da Baykar'ı ziyaret ederek Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar ile bir araya gelmişti. Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar, geçtiğimiz yıl yaptığı bir açıklamada, yakında ilk uçuşunu gerçekleştirecek T B üç, Japonya'nın Izumo sınıfı platformları için çok uygun olacak. İHA'nın katlanabilir kanatları, bir taşıyıcının sabit kanatlı uçaklardan daha fazla İHA barındırmasını sağlayacaktır. Japonya, mümkün olan en kısa sürede silahlı insansız hava araçları edinmelidir ifadelerinde bulunmuştu. Öte yandan Japonya'nın Ankara Büyükelçisi Suzuki, geçtiğimiz hafta Baykar'ı ziyaret ederek Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar ile bir araya gelmişti.
Savunma Sanayist'in haberine göre Japonya, T B ikinin yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri üretimi M Q dokuz Reaper SİHA'sını da test edecek. Bütçe pastasında İHA'ların pratik kullanım öncesi test süreçlerine yirmi iki milyar yen tahsis edilecek. Bununla birlikte, eğer Bayraktar T B iki Japon ordusu açısından testlerde başarılı kabul edilirse, Japon ordusunun Baykar ile yeniden masaya oturarak çok sayıda Türk SİHA'sı sipariş etmesi bekleniyor. Izumo sınıfı, Japon Deniz Öz Savunma Kuvvetleri ile hizmet veren helikopter gemileridir. D D H yüz seksen üç Izumo, İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana Japonya'nın filosundaki en büyük savaş gemisidir. Sınıf, Japon Anayasası'nda saldırı platformlarının alınmasını yasaklayan sınırlar nedeniyle Japon hükümeti tarafından çok amaçlı bir operasyon gemisi olarak tayin edilmiştir. Başta uçak tamamlayıcısı olarak sadece yedi A S W helikopteri ve iki arama ve kurtarma helikopteri planlanmaktadır. Diğer operasyonlar için dört yüz asker ve elli adet üç virgül beş tonluk kamyonda taşınabilir. Uçuş güvertesi, eş zamanlı iniş ve kalkışlara izin veren beş helikopter iniş noktasına sahiptir. Askeri bir uzmana göre, J S Izumo on iki adet F otuz beş B, sekiz adet V yirmi iki Osprey ve sekiz adet A S W veya S A R helikopteri ya da on dört adet daha büyük helikopter dahil olmak üzere yirmi sekize kadar hava aracı taşıyabilmektedir. Izumo sınıfı, seyir füzeleri, dronlar ve helikopterler, iki adet Phalanx ve iki adet üçlü üç yüz yirmi dört milimetre torpido tüpü dahil olmak üzere ses üstü ve ses altı tehditlerle mücadele kapsamında on bir adet hücreli Siram füzeleri ile donatılmıştır.